Yakup, şu kara kaplı defteri getir de borcumuzun bir kısmını ödeyelim.
Hayırdır? Kafanı kayalıklara mı vurdun midye toplarken?
Bıdı bıdı yapma Yakup. Ağasından avans aldık. Malları teslim edince geri kalanı da tahsil edeceğiz.
Basamakları tek tek çıkıyoruz Yakup.
Al Hüseyin, borcun.
Al şunu şimdilik. Silive. Sonra gerisini alırsın.
Yeni yılda bana en büyük hediyeyi verdin be Hüseyin.
Hüseyin abime de bu yakışır. <laughs>
Ya ne zor işmiş bu. Ayıkla ayıkla bitmiyor ya.
Daha doldurması var teyze.
Ay Emine boş ver sen dolmayı molmayı da. Şu güvendiğimiz dağlara kar yağdıran Haluk Bey'le karşılaştın mı sen onu haber et bana bakayım.
Akşam karşılaştık ama duygu olduğu için haddini bildiremedim. Ama ben bir yalnız bulayım. Bak yapacağımı biliyorum. Yüzüne bakmadım ama.
Ah ben de bir karşılaşsam, böyle bir karşılaşsam, bir yüzüne tükürsem vallahi içime dert oldu biliyor musun?
Yok, Ay. Yok senden önce ben yapacağım o işi. Ben tüküreceğim suratına.
Bir şey söyleyeceğim sana Emine. Sen onun yüzüne tükürürken canlı bağlansan da ben de sanal tükürsem.
Olur, olur, olur anne. Yapalım vallahi. Başka kadınlarla fingirdeşmek neymiş gösterelim ona gününü.
Gösterelim.
Haluk Bey'miş. Kepekli Haluk Bey, kepekli.
Kız artık ona bey bile demez.
Ama demiyorum zaten işte, kepekli Haluk.
Kahvenin demirbaşları. Yıl boyunca az ıstakanızı devirmedim. Tavlayı az koltuk altınıza vermedim. Bu yüzden sizleri sevindirmek istiyorum. Şükrü, arkadaşlara hediyelerini ver.
Tamam abi. Eko, bu senin.
Sağ ol Hüseyin.
Yiğido, bu da senin.
Sağ ol Şükrü abi.
Selim. Neco. Mesut, sen çok hasta oluyorsun. İlaçlarını buna koyarsın.
Neco, aç bakalım hediyeni beğenecek misin oğlum? Düşündük taşındık. Sana ne aldık biliyor musun? Diş fırçası. Gülün arkadaşlar. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol Hüseyin. Eko, sana da lazer metre aldık.
Sağ ol Hüseyin.
Bak oraya basıyorsun, hop ölçüsünü veriyor. Ölç bakalım, kahve kaç metrekare?
Pili yok bunun Hüseyin.
Pilim yok. Yakup, şu kumandanın pillerini versene oğlum.
Ya yürü git işine bak.
Selim, sana araba kokusu aldık. Yolda gidip gelirken koklar, bizi hatırlarsın.
Sağ ol Şükrü. Sağ ol Hüseyin.
İyi de o. Seni de unutmadık kardeş. Sana da sıfır kilometre fare aldık. İnternette sörf yaparsın kardeşim.
Çok havalı Hüseyin abi, teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Siz kesin bugün vurgun yediniz denizin dibinde.
Mutlu yıllar Yakup.
O zaman çaylar da benden olsun.
O şaplar demeliydin ama. <laughs> Hadi hanımlar, biraz hızlı toparlanın.
Tamam Hüseyin. Yengeç Hüseyin, yaktın bizi, yaktın.
Tam kıta hazırız abi.
Aferin Şükrü, işine sahip çıkıyorsun. Takdire şayan.
İşimize sahip çıkmak bizim işimiz abi.
Yengeç Hüseyin, yaktın bizi. Bu midyeleri doldur doldur bitmez.
Adamı hasta etme Emine.
Yalnız teyze, böyle erken kalkınca insan kendini bir zinde hissediyor.
Erken mi? Ne erkeni Hatice ya? Daha dün gecedeyiz biz, erkenmiş.
Ne yapıyoruz şimdi?
Mesaiye başlıyoruz anneciğim.
Bana bak, ben Meltem Hanımlara gideceğim, haberin olsun.
Kaytarma Emine.
Bana bak Hüseyin, adamı hasta etme. Bir giderim bir daha da gelmem, haberin olsun ha.
Değerli personelim, az laf çok iş. Bugün ürün teslimatı var. Midyeler!
Midyeler!
Oh, pilav da geldi.
Ay Kadriye anne, keşke kuru fasulye de yapsaydık.
Niye kuru fasulye yapıyoruz Hatice'm?
E pilavın yanına en iyi kuru fasulye olur da ondan.
<laughs> Ya Hatice, bence sus artık ya. Vallahi sus.
Hadi anam, hadi anam. Doldur şu midyeleri. Az vaktimiz kaldı.
Şükrü oğlum, kolay gelsin evladım.
Şükrü, sermayeyi niye yiyorsun oğlum?
Çok güzel olmuş abi. Dayanamıyorum.
Adamı hasta etme Şükrü. Bırak şu yemeği. Asım midyeleri bekliyor. Sen içini yiyorsun. Bırak. Ha gayret. Ha gayret.
Of, Kadriye anne doldur doldur bitmiyor.
Eyvallah. Daha dağ gibi midye var ya. Daha bunlar dolacak, hazırlanacak. Çağır, nerede bu Emine kaldı? Nerede kaldı? Ara şunu ya.
Teyze.
Ne var?
He, Emine. Nerede kaldı kız? Gel artık ya. Dağ gibi midye birikti burada ya. Gel yardım et.
Geliyorum anne, metroya bineceğim.
Şimdi.
Hadi çabuk gel.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Yalnız başına olmuyor. Sen de pek yavaşsın ya. Of. Niye ayırıyorsun onu bacağından? Böyle birleştireceksin onları.
Ya ilk defa yapıyorum.
E iş çıkarıyorsun, iki iş çıkarıyorsun insanın başına ya. Allah'ım.
Kahvenin demirbaşları. Merhabalar.
Merhaba.
Sizlere kendi imalatımız olan midye dolmayı getirdik. Afiyetler olsun.
Buyurun beyler. İmalattan halka. Afiyet şeker olsun. Siftah sizden, bereketi Allah'tan.
Sizin elinizin değdiği şey yenir mi Hüseyin?
Çatal dilli Yakup. Sus, çay yapsan. Yarasın beyler. Bak Neco'ya, ağzının tadını nasıl biliyor.
Taze midye dolmanın kokusunu aldı. Hop diye tepsiye daldı. <laughs> Yeneci o. Sen de ben yiyeyim abi ya. Canım çekti.
Ye de ömrün uzasın Şükrü. Yılın sonu okeyine başladık. Performansınız bu sene fena değildi. Seneye görüşeceğiz.
Yeni yılda performans düşüklüğü istemiyoruz arkadaşlar.
Efendim anneciğim. Biz mi? Biz yoldaydık zaten anneciğim. Tamam anneciğim, dolmalar, hemen geliyoruz. Hiç merak etme.
Hazır mıymış abi?
Evet hazırmış Şükrü. Oyun bitince gidip alacağız.
Midye dolma işi çok zormuş abi.
Haklısın Şükrü. Çalış çalış bitmiyor oğlum.
Yeme bizi Hüseyin. Kadınlar çalışıyor, siz aylaklığa devam.
Kadın hakları savunuculuğu yapma Yakup. Çayı yap.
Şükrü abinin hakkını yemeyelim abiler. Denize girip midyeleri çıkaran Şükrü abi.
Aslanım.
Açılın. Midye dolmaların efendisi geldi.
Evet hanımlar. Son partimizde bugün teslim edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Heh, sayende ellerimiz şişti mide doldurmaktan. Şu halimize bak.
Adamı hasta etme Emine. Biz burada imparatorluğumuzun temellerini atıyoruz. Sen ellerim diyorsun.
Acı çekmeden başarı gelmez yenge. Bak Beşiktaş önce feda dedi, şimdi sefasını sürüyor. <laughs>
Haklısın Şükrü. Oğuzhan'ı beş yüz bin euroya aldılar. yüz elli milyon verseler vermez Fikret Başkan.
ee, ben olsam yüz elli milyona satarım abi.
He, düşündüm de ben de satarım Şükrü. Evet çıkalım Şükrü.
Çıkalım abi. Hatice'm alayım şunu. Ey maşallah. Dolmalar, midyeler. Midye dolmalar. Oh.
Midyeler!
Ay hadi üf.
Değerli yönetim kurulum, hepinizin eline sağlık.
Bugün tarihi bir gün. Sevgili ailem, Midyeci Hüseyin markasının temellerini atmış bulunuyoruz.
iki bin on sekizde hedefimiz yirmi beş şube açmak.
Hah, temelleri atmışlar da şube açacaklarmışmış de. Oh oh oh. Şu hale bak, yeni yıla dolma doldurarak girdik.
Adamı hasta etme Emine. Para kazanmayı sen kolay mı zannediyorsun?
Yok ya, o işi en çok ben iyi biliyorum İstiridye Hüseyin.
Gelin haklı Hüseyin oğlum. Ha, bu iş öyle kolay bir şey değil. Çok zor. Gecemiz gündüzümüze karıştı vallahi.
Haklısın anneciğim, günlerdir uğraşıyorsunuz. Çıkarması, ayıklaması, doldurması saatlerinizi alıyor.
Ama insanlar üç saniyede yiyecekler. Üç saniyede midelerine indirecekleri midye dolmalarının arkasında böyle büyük bir emek olduğunu bilemeyecekler.
Haklısın Şükrü. Şimdi midyeci arkadaşlarımıza saygı duyuyorum. Onları yolda görsem alnlarından öpeceğim.
Saygı duymak bizim işimiz abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.